Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım, ilk defa hazırlıyorum bu açılımı ve inanın benim çok içime sindi. Hem düşüncesi aklıma geldiği zaman içime sindi, hem de ortaya çıkan e, sonuç ve işte enerji çok çok içime sindi. Ben seveceğinize çok inanıyorum bu açılımı. İnanarak hazırladım. E, neyle alakalı? İsteklerimiz ve ihtiyaçlarımız. Bazen biz bir şeyler isteriz ama asıl ihtiyacımız olan şey farklıdır ve hayat bize inatla bunu söylemeye çalışıyor. Yani ya bunu istiyorsun, bunu sana vermiyorum çünkü ihtiyacın bu değil. Yani buna ihtiyacın olduğunu zannediyorsun ama gerçekten bu değil. Bunu şöyle küçük bir örnekle söylemek istiyorum, anlatmak istiyorum. Bir çocuğunuz olduğunu düşünün ya da bir hayvanınız, fark etmez, yani sorumluluğu sizde olan ve daha yetişkin olmayan ve sizin en iyisini onun için daha iyi bileceğiniz bir durum farz edin. Ve çocuğunuz diyor ki mesela örnek, işte gece on ikide asitli içecek içeceğim, cips yiyeceğim, bir şeyler yiyeceğim ve işte korku filmi izleyip öyle uyuyacağım diyor mesela. Benim ihtiyacım bu diyor. Yani ona inanıyor. Ağlıyor, sızlıyor. Siz de buna tabii ki de izin vermiyorsunuz. Çünkü siz onun ihtiyacını ondan daha iyi biliyorsunuz. Çünkü o daha bir çocuk. Ve diyorsunuz ki senin ihtiyacın şey, olan şey bu saatte uyuyor olmak. Sağlıklı bir şekilde büyüyebilmen için, sağlıklı bir şekilde iskelet ve işte beyninin gelişebilmesi için vesaire. Dolayısıyla hayat da bazen bizden daha iyi biliyor. Yüksek bilincimiz bizden daha iyi biliyor. Dolayısıyla biz bir şey istiyoruz, ihtiyacım bu diyoruz ama aslında çok farklı olabilir bizim için. Bunu görmek için yapılan bir açılım bu. Tam olarak anlatabildiğimi düşünüyorum. Üç tane destemiz var. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Bu noktada e, videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar vakit ayırabilirsiniz. Ben şimdi desteleri size yakından da göstereceğim. Belki rezone olmaz, bu şekilde kolaylaşır. Şimdi şöyle bir taşlarımızı kenara alalım. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü desteleri kenara alıp ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Hatta şöyle mi koyalım, şöyle koyalım. Umarım kartları sığdırabilirim.
Sığdırdım. Bu arada bilerek bu şekilde dizdim kartları. Çünkü burada haneler birbirinden ayrıldığı için bilerek öyle merdiven gibi dizdim. Şimdi bakalım, başlayalım yorumlamaya. İlk iki kartımızda isteklerinizi görüyoruz. Siz ne istiyorsunuz aslında? Burada para kralı ve değnek üçlüsü gelmiş. Para kralında şunu görüyoruz. Yani parasal anlamda veya da iş kariyer anlamında veya da ilişkinize dair hiç fark etmez ama e, çok daha böyle kendinize tamamen güvenmek, tamamen inanmak ve çok iyi bir yere geldikten sonra geleceğe dair plan ve programlar yapmak. Yani önünüzü görmek. Yani istiyorsunuz ki ya ben ilk önce örneğin kariyerimde çok iyi bir noktaya geleyim ya da çok iyi işte para biriktireyim kenarda, çok iyi bir durumda olayım. Kimseye muhtaç olmayayım. Ondan sonra önümde plan yaparım. Ya da İlişki içinde konuşursak ilk önce tam böyle emin olayım bu kişiden yüzde yüz, ardından o kişiyle alakalı bazı planlara girişeyim. Şu anda hiç değil gibi istekleriniz var. Yalnız sizin ihtiyacınız olan şey gönülden inanarak parlamaya, canlanmaya, kendinizi göstermeye izin vermeniz ve bunu yaparken de bahanelerden kaçınmanız. Kılıç sekizlisinde bahane kartı. Yani ya ben şimdi onu yaparım ama ama işte o öyle olmaz. E ben onu yaparım ama hep bir ama, hep bir ama, hep bir ama. Kartın bize söylediği işte o günü bekleme. Her şeyin senin için garanti olmasını ve ondan sonra önünde bir plan, program, projelere girişmeyi ve o projelerini, kafandaki projelerini sürekli ertelemeyi bırak ve gönülden inan, kalbinden inan, sezgilerine inan, peşinden git ve parla, canlan E, diyor. Burada göz önünde olmayı da görebiliriz bu kartla birlikte. Güneş kartında egoyu da görüyoruz. Ama egodan kasıt kibir değil bakın. Yani canlanma, olma hali, e, parlamanıza izin verin. Çünkü bu videoyu izleyenler, daha doğrusu bu desteği seçenler için bir yeteneğiniz, bir şeyiniz var, bir gayeniz ve bunu yapabilirsiniz. O potansiyel içinizde ama o potansiyeli çok bekletiyorsunuz bahanelerle. Sizin ihtiyacınız olan şey gönülden inanmak ve şu an yapmak bir şeyleri, şu andan yapmaya başlamak ve bahaneleri bırakmak. Her şeyi kesin garanti olsun öyle yapayım demeyi bırakmanız gerekiyor. Peki neden bunu yapmalıyız ve nereye varacağız bunları yaparsak eğer e, ihtiyacımız olan şeyleri yaparsak? Bir kere e, kupa e, şövalyesiyle kılıç asını görüyoruz burada. Gelen tekliflere ve davetlere evet dememiz gerekiyor bir kere. Onu anlamamız lazım. Yani kesinlikle iletişime açık olmalıyız. Biz de davet, eğer ki davet fikirleri oluşuyorsa kafamızda birilerine projeye davet olabilir, yardım almak olabilir. Bunu da söyleyelim aynı şekilde. Birilerini davet etmek veya da bize gelen davetlere evet demek, karşılık vermek çok çok önemli. Çünkü bunları yaptığımız zaman kılıç kralı olarak geldiniz burada. Bir kere mental anlamda Artık e, tamamen yapabilir, yapabilirliğiniz gelişecek. Yani siz parasal anlamda veya da yapabilirlikler anlamında, yani işte ne bileyim kariyer olabilir, parasal anlamda emin olmak istiyorsunuz ama hayat size diyor ki sen mental anlamda kendine, kendinden emin ol. Çünkü bunu yaptığında, sen beyninde inandığında ve beyninde hazır olduğunda imkansızlıkları zaten imkanlı hale getireceksin. Yani onun da imkanı bulacaksın ama mental olarak hazır olman lazım. Mental olarak güçlü, çözüm odaklı, esnek e, ve hızlı çözümler üreten bir birey haline gelmeniz gerekiyor. Her şeyi çözebileceğinizi göreceksiniz böylece. Bahane aramak ya da daha böyle problem odaklı olmak yerine, yani işte bu böyle olursa şöyle olur, olumsuzu görmek yerine, garantici olmak yerine daha mental anlamda böyle çözüm odaklı, daha hızlı, daha girişken olmanızı istiyor hayat sizden. Peki ne yapmalısınız? Tavsiye ne? Kupa ikilisi. Davetlere açık olmak, işbirliği yapmak, e, birliktelikler kurmak. Buradaki birliktelikler romantik anlamda olmak zorunda değil. Karşılık vermek ve ilginç bir şekilde mesaj kartına bakın şimdi. Just say yes. Sadece evet de kartı geldi. Yes kartı, evet kartı. Ki dedik ki birliktelikler, anlaşmalar, davetlere iştirak etme, sadece evet de. Hayat zaten seni davet ediyor bir yerlere ve sürekli karşına aslında fırsatlar çıkıyor ama erteliyorsun. Sadece evet de. Bunu romantik anlamda da yorumlayabilirsiniz. Fark etmez yani. Buradaki kılıç kralı sizin ilişkide aman ben emin olayım da yüzde yüz ondan sonra bir gelecek planlamasına bu kişiyle girerim, ondan sonra plan program yaparım diyorsanız da bunu duygusal anlamda yor- yorarsak birlikteliklere açık ol, davetlere açık ol ve sadece evet de kartı geldi. Bunu lütfen unutmayın. Bu sizin için önemli olabilir. Bir de açıkçası burada burçları da saymak istiyorum. Sizin için bir şey ifade edebilir. Böyle günleri, zamanları, bunları da bir söyleyip öyle kapatalım derim. Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcisi. üç günlük bir e, zaman dilimi var. Burada yine bir Boğa Burcu ve Mayıs ayı temsilcisi. Ağustos ayı temsilcisi kendisi Aslan, Aslan Burcu'nda temsil edebilir aynı şekilde. sekiz hafta veya saat sekiz ki bu davetin geleceği zaman yine böyle Ağustos, işte ne bileyim Mayıs, belki işte sekiz hafta gibi bir süreç de olabilir bir davetin gerçekten gelmesi. Ee, bir hafta aynı şekilde e, İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi ve iki aylık bir süreci gösterebilir bu kartlar sizlere. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu açılımı. Ben çok severek hazırladım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz açılıma.
Şimdi şöyle, şöyle yapalım ki haneleri ayrı ayrı belli olsun. Aynen böyle. Birazcık tuhaf oldu dizilimi, yapamadım. Umarım bu görsel açıdan sizi etkilemez. Şimdi başlayalım bakalım yoruma. İhtiyacınız ne ilk önce sizin? Pardon, istediğiniz ne? İstediğiniz şeyler ne? Burada gelen kartımız iki tane saraylı, Kılıç Kraliçesi ve Kupa Kralı. Şunu görüyoruz burada bir kere. Ya birisinden e, bir rehberlik almak istiyorsunuz ya da birilerine rehberlik vermek, ama birazcık almak gibi görünüyor burada. Bu rehberlik alma şey olabilir, e, rehberlik verme de olabilir gerçi. Bu ihtimali de göz önünde bulunduralım. E, şunu da söyleyelim. Duygusal açıdan evet Kupa Kralı bizim için rehberliği gösterse de çok büyük duygusal atılımları da gösterebilir sizden çıkabilecek mental anlamda. Onu da söyleyelim. Çok büyük atılımları da görebiliriz yani büyük yoğun bir sevgi gösterisini, büyük yoğun bir aşkı da görebiliriz burada ama rehberlik e, anlamı birazcık daha ön planda diye düşünmekteyim ben. Bunun yanı sıra e, şu olabilir. Eğer ki e, tamamen entelektüel anlamda bir yatırım olacaksa, bu bir rehberlik olacaksa, işte psikolojik olabilir, entelektüel anlamda olabilir, eğitiminizle vesaire alakalı olabilir. İstediğiniz şey işte dediğim gibi bunlar hakkında bir rehberlik almak veya da işte bu konularda rehberlik vermeyi görebiliriz bu noktada. Bunun yanı sıra kılıçlar söz konusu olduğunda evet entelektüel konular e, gündemde olabileceği gibi aynı zamanda böyle işte ne bileyim e, pazarlamacılık, teknoloji, internet bu tarz konularda gündeme gelebilir. Mühendislikler ve e, tıp da yine bu hepsinin içine içerisine girecek bu söz konusu olduğunda. Peki sizin ihtiyacınız olan şey ne? Ona bakalım. Tılsım beşlisi, e, kupa beşlisi, hemen ya da bir büyük arkana araba kartı. Bir kere tılsım beşlisinde şunu söyle. Bir kere sen bir durmalısın. Şu an için hiçbir şeye yatırım yapma. Özellikle parasal anlamda. Çünkü kısı, kı, e, bu bir dönem kartı ve kısıtlılıkları gösteren, kısıtlı zamanları gösteren bir kart. Dolayısıyla Mayıs'a kadar özellikle kısıtlı bir zaman diliminde olacağımızı, olabileceğimizi, birazcık daha ya da kendimizi kısıtlamamız gerektiğini, sonradan zor durumda kalmamak için Mayıs ayından sonra ipleri, hayatımızın iplerini elimize almak ve yön vermek hayatımızdaki bazı alanlara, bu duygusal alan olur, eğitim hayatımız olur, kafamızdaki fikirler, projeler olur, bu istediğimiz şey ne, neyse eğer, Mayıs ayından sonra hız vermemiz gerektiğini söylüyor. Yani Mayıs ayına kadar İhtiyacım var diye düşündüğünüz şeyleri ertelemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz şeyleri. Çünkü ihtiyacınız olan şey aslında tam olarak bu değil. Ee, onu söyleyelim. Peki neden ve bu bizi ne noktaya getirecek? Kılıç ikilisi ve e, tılsım asını görüyoruz burada. Kılıç, kılıç ikilisinde bir kere şey var, işte şüphelendiğimiz, kuşku duyduğumuz durumlar var. E, ve tılsım asında da yaptığımız bir yatırım var ileriye dönük. Dolayısıyla burada söylediği şey şu. Yani şu an alacağınız bu rehberlik ve ada vereceğiniz, ama ben alacağınız olarak düşünüyorum bunu açıkçası. Ee, birazcık kuşkulu, yani daha henüz tam net olmayan bir konuda sanki büyük bir yatırım yapma peşindesiniz. Yani bu yatırım illaki parasal olmak zorunda değil. Ee, ama parasal olur, güven olarak bir yatırım olabilir. Bir şeye güvenmek de bir yatırımdır sonuçta. <clears throat> Zaman ayırmak da bir yatırım, çünkü zaman geri dönmeyecek bir şey. Dolayısıyla diyor ki şu an çok o temiz bir durum yok ortada. Yani birazcık kuşkulu, birazcık e, kestiremediğin, tam net göremeyece- göremeyeceğin bir durum. Dolayısıyla buna yatırım yapmamalısın şu anda diyor. Çünkü burada kılıç şövalyesiyle şunu görüyoruz. Biz yeni bilgiler alacağız bu durumla alakalı. Daha temiz bilgiler, yani o kuşkularımızı giderecek ve neye yatırım yapıp yapmadığımızı daha net görebileceğimiz bilgiler edineceğiz burada. Dedikodular gündem olabilir, bilginiz olsun. Yeni gündemler, dedikodular <clears throat> veya yeni haberler bu durumla alakalı. Peki ne yapmalıyım kısmında burada kader çarkı var. Kadere bırakın. Birazcık kendiniz bir şeyler yapmaya ve oldurmaya çalışmayın şu anda. Kader size ne diyor? Hayat sizi nereye doğru yönlendiriyor? Bir dinleyin bakalım sesini. Durmanız gereken yerde durun. Ama dediğim gibi Mayıs ayına kadar bir eylem çıkmaması sizin için daha iyi olur. Bunu söyleyelim. Bunun yanı sıra şu, şu şekilde yorumlamak istiyorum. Özellikle e, duygusal açıdan bir istek vardıysa, ki buradaki işte Kupa Kralı da böyle bir duygusal bir adım atmak, birisine çok büyük bir adım atmak, bir barış olabilir. Bir işte seni seviyorum ben aslında senden hoşlanıyorum demek olabilir. Burada şunu gösterecek. Kupa beşlisi belki de işte ihtiyacın olan şey bir dönem kısıtlı kalmak ve belki de kayıplara birazcık e, göz atmak. Ne kaybettim, ne kaybedebilirim, ne aldı bugüne kadar gibi. Ee, belki biraz bir ayrılık acısı sürecinden bahsediyor olabilir ve ipleri eline almak için de dediğim gibi birazcık beklemeyi, birazcık kendimizi daha bir kısıtlı bir zaman içerisinde tutmamız gerektiğini söylüyor olabilir. Ayrılığın belki birazcık daha uzaması gerektiğini söylüyor olabilir ya da şu an birisiyle ayrılmadık belki ama hani duygusal açıdan bir, bir tık daha zaman vermemiz gerektiğini söylüyor olabilir. Bir de araba kartı genellikle böyle özellikle eski mi yeni mi sorularında, ki bu kişi eski ex partnerse yeniyi seçmemizi söyleyecek. Dolayısıyla belki yeni biri, birinden yana şansımızı kullanmayı da söylüyor olabilir bu durumda.
Ve burada bu şekilde yorumlayacak olduğumuzda şüphe uyandıran, kuşku duyduğumuz bir e, konuda bir yatırım yapmamak, büyük bir adım, çok net ve çok büyük bir adım atmamamız gerektiğini. Çünkü yeni haberler alacağımız, yeni dedikodular veya da yeni bilgiler alacağımızı ve bunu beklememiz gerektiğini söylüyor. Birazcık kaderimize bırakalım. Kaderimizde çok farklı bir şey yazılmış olabilir. Biz tam tersine gitmeye çalışıyor olabiliriz. Burada da mesaj kartında diyor ki, E, hayatını hizaya sok, yolunda gitmeyen, yani pardon değişmesi gereken ne var hayatında diyor. Değişmesi gereken bir şeyler var ve hayatını hizaya sok. Değişmesi gereken şeylerin değişmesi gerekiyor demek ki. Biz bir şey istiyor olabiliriz ama ihtiyacımız olan şey çok ama çok farklı olabilir. Şimdi şöyle genel bir kapatmadan bir tekrardan bir yorumlayalım. Burada İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi olabilir. Hemen yanında Yengeç, Akrep ve Balık burcu temsilcisiyle birlikte gelmiş. Mayıs ayı temsilcimiz ve Temmuz ayı temsilcimiz var. Aynı zamanda bu kart Yengeç burcu temsilcisi. Hemen burada iki haftalık bir dönemi görüyoruz. Burada bir senelik bir dönem. Burada da İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisiyle yine aynı şekilde bu şekilde pardon bu şekilde bitiriyoruz. Başka da bir şey gözümüzden kaçan yok diye düşünüyorum. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Ee, umarım güzel bir açılım olmuştur. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi iki, ilk iki kartımızda sizin isteklerinizi görüyoruz. Burada geçmişten bir istek var. Kupa altılısı, hemen yanında kupa şövalyesiyle birlikte bir davet bekliyoruz biz geçmişten, eskiden. İstediğimiz şey bu. Bu ne olabilir? Eski duygusal anlamda ex partnerden gelecek bir davet olur. Bir çocukluk arkadaşı olabilir. Çok eskiden istediğimiz bir iş, bir kariyer planlaması olabilir, bir şirket olabilir. Oradan bir davet bekliyor olabiliriz ama burada geçmiş enerjisi var. Yani eski, geçmiş bir enerji var ve oradan bir davet bekliyoruz. Biz oradan bize bir davet gelsin istiyoruz. Yalnız bizim ihtiyacımız olan şey ne? Bir de buna bakalım. İhtiyacımız olan şey bir kere bir rahatlamak. Mahkeme kartı geldi, bir kurtulmak artık, farkındalığımızın artması. Bir kere biz e, geçmişe dair bir rahatlama yaşamak istiyorsak bir kere bunu şu andan yapmalıyız. Yani bir kere rahatlamamız lazım ve kılıç onlusu acı da olsa gerekli olan bir bitişi gösteriyor. Bir şeyi bitirmemiz gerekiyor bizim artık.
Rahatlamamız, kurtulmamız ve bitirmemiz. Peki nasıl rahatlıyoruz biliyor musun? Mahkeme kartı Plüto etkisinde bir kart ve bizim için derinleşmeyi ve farkındalığı gösteriyor. Bir konuda derinleşin ve de farkındalığınız ortaya çıksın. Farkındalığınız artsın o konuyla alakalı. Arttığı zaman ne oluyor farkındalık? Rahatlıyoruz ve üzerimizden büyük kalkıyor. Burada bir şeylerin mahkemesi artık görülmeli. Bir şeyler artık böyle hafiflemeli ve bizim üzerimizden bir yük kalkmalı ve acı da olsa bir bitiş yaşanması gerekiyor. Neden peki? Dünya kartı var burada. Çünkü bizim hayat amacımız ve gitmemiz, varmamız gereken çok istediğimiz nokta aslında bu değil. Başka bir şey. O yüzden bitmeli, o bağ kesilmeli ki biz bu amaca doğru böyle esip esip gidelim. Yani aksın artık bizim için. Bizim önümüzü tut-, engelleyen bir şey de olmasın, frekansımız başka bir şeyle, e, bizim için doğru olmayan bir yerle sürekli etkileşim halinde olmasın ve biz akalım artık bu gitmemiz gereken ve asıl ihtiyacımız olan noktaya. Peki neden ve e, ne noktaya geleceğiz? Nasıl bir durumda olacağız ve neden aslında buna ihtiyacımız var? Bunu görelim. Değnek ikilisi ve kupasını görüyoruz burada. Bir kere belirsizlikler konusunda özellikle e, bu e, bizim davet beklediğimiz her neyse, oradan bir adım bekliyoruz, bir davet bekliyoruz, bir şeyler bekliyoruz ya hani geçmiş bir enerjiden. Orası bizim için belirsiz bir yer, politik bir yer, rengi belli değil. Dolayısıyla bizim bu belirgin olmayan e, durumu artık belirginleştirmemiz lazım ki biz tek bir noktada duygularımızı toplayabilelim ve yeni bir duygusal aktivite başlayabilsin. Öyle bir dualite var ki burada, bir belirsizlik, iki arada bir derede kalma, bir geçmişte, ne geçmiştesiniz ne şimdiki zamandasınız ne de gelecektesiniz. Dolayısıyla yeni bir duygusal aktivite başlayamıyor. Buradaki duygusal aktiviteyi aşk olarak düşünmeyin. Bu gönül verdiğiniz herhangi bir aktivite olabilir. Gönlünüzü koyarak yola çıkacağınız herhangi bir şey olabilir. Dolayısıyla o dualiteden kurtulmanız lazım. O between worlds gibi iki dünya arasında kalma durumundan çıkmamız gerekiyor. Peki bu bize ne sağlayacak? Kılıç dokuzlusu. Endişeli bekleyişten kurt- kurtaracak bize. Çünkü siz şu anda endişeli bir şekilde bekliyorsunuz içten içe. Dolayısıyla bizim buradan bundan kurtulmamız lazım. Kimse bizi bu duyguda bırakmamalı. Endişe, bekleme hali. Biz devam etmeliyiz. Hayat bizi çağırıyor. Hayat bizi bekliyor. Biz onu bekletiyoruz. Bir dakika dur. Hayır. Hayat bizi çağırıyor. O yüzden bundan kurtulmamız gerekiyor. Bu endişeli bekleme halinden. Peki tavsiye ne? Kupa üçlüsü. Bir kere kesinlikle ortamlara katılın artık. Yani Covid'den bahsetmeyelim, tamam mı? Şimdi o değil konu ya. Burada kalabalıklara girelim, parti yapalım, maskeler insin falan, bundan bahsetmiyoruz. Burada sosyalleşmeden bahsediyoruz. Bunu gerekiyorsa e, internet üzerinden yapın. Yani arkadaşlarınızla yüz yüze gelemiyorsanız da telefon üzerinden herhangi topluluk, bir, kendinizi yakın bulduğunuz bir e, kulüp olabilir. Bunların içinde olabilir ama insanlardan kendinizi soyutlamayın. Kalabalık ortamlardan, ama dediğim gibi kalabalıktan kastım e, Birebir fiziki yan yana geliş olmak zorunda değil. Mental olarak da yan yana gelip buluşabilirsiniz. Dediğim gibi internet gibi teknoloji yoluyla. E, ya da işte Covid bitti gitti diyelim ki gelecek planlaması için de düşünebilirsiniz bunu. Ama dediğim gibi burada sosyalleşme var, kutlama var, eğlenme var. Uzun süredir bir şeyleri kutlamıyor, eğlenmiyor, bir şeyler için sevinemiyor olabilirsiniz. Lütfen kendinizi soyutlamayın, daha çok sosyal olun, e, grupların içerisinde olun, yeni arkadaşlar tanıyın, davetlere katılın. E, ama kesinlikle hayatı birazcık kutlayın ve kutlanacak şeyler var, neşeli olun. Size tavsiye edilen şey bu. Çünkü göreceksiniz bu sosyalleşmeyi yaşadığınızda bu eskideki enerjinin hiçbir önemi kalmayacak sizin için zaten. Çünkü frekansınız değişecek ve buradaki e, frekansa uyumlanacaksınız. O yüzden lütfen şu enerjiden çıkın. Mesaj kartımıza bakalım ne diyor? E, diyor ki sezgilerine güven. Eğer destekleneceğini bilseydin ne yapardın? Ne yapardın? Yani desteklenirdim. Ya ben şu, pardon, şu, destekleneceğimi bilseydim hayat tarafından, ailem tarafından, arkadaşlarım tarafından, kaderim tarafından şunları yapardım, şunu yapmak isterdim. Bunu kendinize bir sorun. Destekleneceğinizi bilseydiniz ne yapardınız? Bunu bir düşünün. Şimdi şöyle kapatmadan genel bir bakalım tekrardan. Haziran ayı temsilcisi, e, Yengeç, Akrep ve Balık burcu temsilcisi. Mahkeme kartı e, burada yirmi numaralı kart yine sizin için bir şey ifade edebilir. on hafta veya saat onu gösterebilir bizim için. E, iki gün, bir ay, dokuz hafta veya saat dokuz ve yine üç aylık bir zaman dilimini görüyoruz. Mart ayı temsilcisi de olabilir. üç aylık bir dilimi de gösterebilir bizler için. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Bu açılım daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.